Evet, merakla bekleniyordu. Acaba on yedi Aralık yolsuzluk operasyonu Türk siyasetinde taşları yerinden oynattı mı? AK Parti bu süreçten etkilendi mi? Toplumun cemaate bakış açısı değişti mi? Muhalefet partileri oy kazandı mı? Seçimlere giden Türkiye'de siyasi tablonun nasıl olduğunu sokakta, kahvede, takside herkes merak ediyor ve dilden dile bu sorular geziyordu. İşte bu sorulardan oluşan bir kamuoyu anketi yaptı Metropol Araştırma Şirketi ve önemli veriler elde etti. Anlaşılan o ki yolsuzluk iktidar partisini son derece ciddi biçimde etkilemişe benziyor.
Metropol Araştırma Şirketi on yedi Aralık operasyonunun seçmenin nabzını nasıl etkilediğini bulmak için bin beş yüz kırk beş kişiyle görüştü. Anket deneklerle yüz yüze görüşülerek yapıldı. Araştırmaya katılanların yüzde kırk ikisine göre on yedi Aralık'ta başlayan operasyon bir yolsuzluk ve rüşvet soruşturması. yüzde yirmi dörde göre ise hükümete karşı bir darbe girişimi. Bazı bakanların ve yakınları hakkındaki yolsuzluk iddiaları ankete katılanların büyük çoğunluğunu ikna etmiş. yüzde yetmiş evet yolsuzluk var görüşünde. Başka bir soruysa basının yolsuzluk iddiaları konusunda toplumu özgürce bilgilendirip bilgilendirmediğine dair. Hayır diyenlerin oranı yüzde altmış üç nokta sekiz, evet diyenlerse sadece yüzde yirmi beş. Peki on yedi Aralık sonrası yaşananlar seçmenin hükümete olan güvenini nasıl etkiledi? yüzde kırk sekiz güvenim azaldı demiş, arttırdı diyenlerse yüzde on iki nokta dokuz. Ankette paralel devlet iddiası da var. yüzde elli yediye göre cemaat paralel devlet oluşturdu. yüzde yirmi üç ise iddiaya inanmıyor. Yargının bağımsız olduğunu düşünenlerin oranı da sadece yüzde yirmi dört. Ve final sorusu, bu pazar seçim olsa ne olur? Metropol'ün araştırmasına göre AK Parti'nin oyları düşecek. Son genel seçimde yüzde kırk dokuz nokta dokuz olan oy oranı yüzde kırk üç nokta ikiye gerileyecek. C H P'nin oy oranı ise yüzde yirmi sekiz nokta bir olacak. M H P on beş, B D P ise dokuz nokta yedi oranında oy alacak.
Evet, araştırma sonuçları bunlar. Metropol Araştırma Şirketi'nin başkanı Özer Sencar telefon attığımızda. Sayın Sencar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler bizlerle paylaştığınız için bu bilgileri. Gerçekten merakla bekliyordu kamuoyu da nasıl etki yaratacak sandıkta diye. İsterseniz önemli gördüğümüz birkaç başlıktan gidelim. Bir defa yolsuzluk vatandaş inanıyor mu inanmıyor mu diye merak ediliyordu. Anlaşılan o ki çok büyük bir kesim bakanların yolsuzluk yaptığı inancını paylaşıyor, öyle mi?
Doğrudur.
yüzde yetmiş herhalde çok.
Yüzde, yüzde yetmiş civarında vatandaş böyle bir yolsuzluğun doğru olduğunu, var olduğunu düşünüyor.
Özer Bey, bu yüzde yetmiş tabii genelde bakınca hem buna inanıp hem de oy veriyor gibi bir tablo çıkıyor. Doğru mu acaba bu gözlem? Yani bunu nasıl açıklayabiliriz?
Bir yolsuzluk olayı Türkiye'de yaşanan olaylardan sadece bir tanesidir. Birçok olay yaşanıyor ülkede. Ekonomik olaylar, sosyal olaylar. İnsanlar oy verme davranışlarını sadece bir tek olaya göre e, değiştirmezler veya karar vermezler. Birçok olayın kümülatif etkisiyle insanlar e, oy verme davranışını belirlerler.
Evet.
Yolsuzluk olayı şu anda e, toplumun büyük ekseriyeti tarafından varlığı kabul ediliyor. Ama insanlar oy verirken sadece toplumdaki veyahut da devlet katındaki yolsuzluklara bakarak oy vermiyorlar.
Doğru.
Ancak şunu söyleyebiliriz. E, son bir ay içerisinde, yani on yedi Aralık'tan bu yana AK Parti'nin o e, gücünde bir değişiklik yok. Hatta Aralık ayında da oyu bu kadardı, yüzde otuz altı civarındaydı. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, AK Parti'nin yüzde otuz beş otuz altı civarında bir direnç noktası var. Yolsuzluk olayları veyahut da bu gezi sırasındaki olaylar AK Parti'nin oyunu bu direnç noktasından aşağıya indiremedi. Ama gezi sırasında yüzde kırk üçe çıkan AK Parti oyu bir aylık bir çalışma sonucu sekiz puan artmıştı. Bugün ise son bir ay içerisinde AK Parti'nin oylarında bir değişiklik yok. Yani ne otuz altıdan aşağıya inebiliyor ne de otuz altıdan yukarıya çıkmış değil AK Parti'nin oyu.
Bunu bir kemik oy olarak görebilir miyiz yüzde otuz altı bandını?
Bu AK Parti'nin e, sadık seçmen kitlesini oluşturuyor. İlk, e, geçen sene Ocak ayında yaptığımız bir araştırma var bizim. AK Parti seçmeninin parti bağlılığı, özel olarak AK Parti seçmeniyle yapmıştık bu araştırmayı. Ee, AK Parti seçmeninin elli puanlık iki bin on birde aldığı elli puanın otuz altı puanlık kısmı e, kendi kimliğiyle parti kimliğini bütünleştirmiş. Partiye yürekten bağlı bir kitle var. Bu yüzde otuz altıdır ve şu andaki oyları da kararsızlar, cevapsızlar dağıtılmadan AK Parti'nin oyu bu seviyededir.
Şöyle bir algı vardı, yani yolsuzluk aslında pek de tabanda beklediği kadar etki yapmıyor. Ee, vatandaş biraz alıştı, hatta işte gene de yiyorlarsa da bir şeyler yapıyorlar inancı yerleşik gibi bir algı vardı. Sanki bu veriler yani hem yüzde yetmiş toplumda yolsuzluk yapıldığına inanıyor ama yüzde otuz beşlik bir kitle inatla oy vermeye devam ediyor. Sizin dediğiniz gibi başka şeyler, faktörler var belki ama yolsuzluğun çok da önemli olmadığını oy verme davranışlarında söyleyebilir miyiz?
Oy verme davranışında asıl faktör ekonomik beklentilerdir. İnsanların kendileri ve aileleri ve onların gelecekleriyle ilgili beklentilerine e, cevap verecek ekiplerin, liderlerin, siyasal ve ekonomik politikaların halkın önüne sunulması gerekir. Sadece bu ülkede yolsuzluk var diyerek hiç kimse oy alamaz ve oy da kaybetmez fazla.
Ancak bu bir e, değişim için veyahut da oyların yer değiştirmesi için bir başlangıç noktası olabilir. Ama bundan sonra biz yolsuzluk yapmayacağız ama ekonomiyi iyi yöneteceğiz ve şöyle yöneteceğiz mesajının halka verilmesi ve halkın da bunu kabul etmesi, buna güvenmesi gerekir. Yani sadece yolsuzluk var, öyleyse bu insanlar niye oy veriyor e, sözü halk nezdinde bir karşılığı yok.
Diyemez.
Çünkü birçok birçok insan evet yolsuzluk var ama e, ülkede yönetiliyor, ekonomide iyi gidiyor.
Ama buradan sizin bir şeyde cevapta da hükümete güvenin yüzde ellilere yakın oranda azaldığını görüyoruz.
Bakın, hükümete güven bu olay nedeniyle ciddi miktarda azaldı. Ama halk hala bu hükümet karşısında bir alternatif görmediğini gösteriyor.
Evet. Bu da öbür sorudan çıkıyor zannediyorum. Bütün liderlerde galiba Demirtaş dışında bir e, güvende azalma gözlüyoruz. Bunu neyle açıklıyorsunuz?
İşte e, haddi zatında Aralık iki bin on, iki bin on üçte yaptığımız kurumlara güven araştırmasında e, kurum, bütün kurumlar, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Genelkurmay vesaire vesaire son beş yıl içerisinde neredeyse üçte bir oranında güven kaybetmiş. Yani toplumda devlete ait bütün kurumlar güven kaybediyorlar. Bugün de aynı şey, bu yolsuzluk operasyonuyla ilgili hem Cumhurbaşkanı'nın hem Başbakan'ın hem hükümetin güveninde bir kayıp var. Ama bu tek başına, bu olay tek başına insanların bir başka partiye yönlenmesi için yeterli bir faktör değil. Çünkü hala Tayyip Erdoğan'a olan güven, Kılıçdaroğlu'na güven, olan güvenin iki misli. Şimdi siz şunu diyebilir misiniz? Tayyip Erdoğan'a olan güven azaldı. Öyleyse orada niye duruyorlar? Peki yani Tayyip Erdoğan'ın yarısı kadar güvenilen bir adama niye gitsin bu insanlar? Bu buraya gitmesi için insanlara bir şey vermeniz, bir şey söylemeniz ve bu söyleminizin, verdiğinizin de kabul edilmesi lazım.
Peki bu son cemaatle girişilen kavgada aslında kimsenin kazançlı çıkmadığını da anlıyoruz araştırmanızdan, öyle midir?
E bu, bu Pirus zaferi gibi bir şeydir. Bir savaşa girerseniz, böyle çetin bir savaşa girerseniz e, kimin kazandığından ziyade kim ne kadar kaybettiğini hesap etmek gerekir. Benim gördüğüm bu iki grup arasındaki, iki siyasal, sosyal, siyasal grup arasındaki mücadelede iki tarafta ciddi irtifa kaybediyor. İki tarafın da ciddi kaybı var. Burada kim kazanıyordan ziyade kim ne kadar çok kaybediyor sorusuna cevap aramak lazım. Ben ikisinin de çok kaybettiğini düşünüyorum. Nitekim elimizdeki bu veriler ikisinin de ciddi miktarda seviye kaybettiğini gösteriyor.
Sonuç olarak seçim, yani gerçekten bugün yarın sandık kurulacak olsa bu tablodan ne çıkar?
Yani şöyle söyleyelim, önümüzdeki hafta bir milletvekili seçimi olsa e, AK Parti'nin oyu benim kanaatim otuz altı ile kırk üç arasında bir yerde olur. E, C H P'nin oyu da yirmi altı yirmi sekiz bandında görünüyor şu anda. M H P'nin oyu yine on üç ile on beş arasında bir yerde çıkacaktır. Bugünkü bu ölçümden ilginç bir sonuç daha çıktı. Belki de e, bugünün belki flash haberidir bu. E, bu sonuçlardan daha birkaç ay bu şekilde devam ettiği takdirde, bu ayda bulduğumuz sonuç birkaç ay daha devam ettiği takdirde aynı şekilde e, B D P'nin yani Kürt e, siyasilerin artık teker teker sağdan soldan bağımsız aday olmasına gerek kalmayacak. Kendi partileriyle girseler barajı aşacak güce ulaştıklarını görüyorum ben. Yani ben şahsen o partinin bu e, durum, bugünkü durum, bu ayki durum üç dört ay böyle giderse, iki üç ay böyle giderse e, yüzde on barajını e, aşmakta sıkıntı çekmeyecekler. Ben bunu görüyorum.
Evet, bu önemli çünkü liderler arasında da sadece Demirtaş'ın e, daha popülaritesini artırdığını görüyoruz. Diğer liderlerin hepsi kaybederken, öyle midir?
Bu son ölçümde e, C H P ve M H P liderlerinde çok ciddi bir kayıp yok. Yani geriye doğru baktığımızda aşağı yukarı aynı seviyede duruyorlar. O, onu biz bir kayıp olarak görmüyoruz. Yani daha önce yirmi sekizmiş, şimdi yirmi beş olmuş. Yahut da yirmi altı olmuş. Bu bir kayıp değildir. İstatistiki olarak da e, hata payı içerisindeki bir kayıptır. Ama e, iktidar çevresindeki Cumhurbaşkanı ve Başbakanın itibar kaybı dikkate değer orandadır.
Sayın Özer Sencar, çok teşekkür ederiz hem bilgiler hem yorumlar için. Evet, AK Parti'nin oyu aslında geçen Aralık'tan beri yolsuzluk ondan bir şey götürmedi dedi ama son genel seçimden bu yana yüzde yedilik bir kayıp gözüküyor ama asıl sürpriz, manşetlik sürpriz dedi araştırmayı yapan uzman. B D P barajı aşacak gibi gözüküyor. Bu tabii bütün dengeleri değiştirebilecek bir gelişme.